Arkadaşlar hepinize selam, ben Yiğit. Bugün sizlere videomda Türkiye'nin en iyi ve e, Türkiye'nin en güzel e, serverlarından birini göstereceğim. Serverımız hemen şöyle gösterdim, gösteriyorum. Andrcraft nokta net I P'sini koyarım buraya. Server'a girdiğinizde hemen lobiden başlarım bakmaya. Server çok güzel, premiumsuz girebilirsiniz. Sadece e, başta kayıt olmanız gerek, o kadar. Server'a ilk girdiğimizde bizi burada e, seviye bilgilerim adlı bir N P C karşılıyor. Burada sandığımız var. Sandık şeyim. Burada A C olmak ister misin yazıyor. A C olmak ne demek? Discord'a bağlanıyoruz ve bize A C artı yetkisi veriliyor. Bu ne demek oluyor? beş tane kutu veriyor bize. Bunun içinde ve verify, Discord'a gidip verify Oshea isminizi yazıyorsunuz böyle. E, şey yapıyor. Ondan sonra burada sandık açabiliyorsunuz falan. Sonra ilk önce hemen şuradan başlayalım. Clutch sunucumuz var. Clutch e, bilenler bilir. Çok güzel bir oyun. Şu anlık bakımla sadece giriş yapamıyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir oyun. Ben oynamıştım. Hemen şöyle M L G Rush'ımız var. M L G Rush nasıl bir oyun hemen göstereyim. Gel, lobisine girdiğimizde bizi semtin hızlısı karşılıyor. Sonrasında burada aylık birinciler falan var işte. Burada sandık odamız var. Ee, burada market var. Marketten blok ya da çubuk alabiliyorsunuz. Coin'imiz var falan filan. Sonra burada oyun modu var. M L G Rush üç v üç, M L G Rush bir v bir ve M L G Rush bir v bir v bir v bir v var. Burada e, lobide gelip oyunculara böyle sağ tık yaparak, sol tık yaparak düello atabilirsiniz. Mesela ben şu abimize attım bir tane. Kabul ederse başlıyoruz oyuna. Şuradan hemen bir sıraya girelim. Bir tur göstereyim sizlere hemen. Ben beklerken e, oyunun dolmasını siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hemen yükleniyor. Buldu bir tane abimize. Heh, e, amacımızsa bize bir tane A nedense attı. Hemen şöyle tekrar girelim. Amacımı M L G Rush'taki amacımız ise e, hemen gireceğim. Tekrardan şöyle. Hemen gireceğim, kusura bakmayın. Şöyle hemen giriyorum. Buldu, yine yükleniyor. yüzde yüz olunca hemen başlayacak. Girdiğimizde bize otuz iki tane blok ve bir tane çubuk verdi. Bu çubukta savurma var. Adamları savurup aşağı düşürmeye çalışmamız lazım. Ve oradaki yatağı var. Oradaki yatağı kırmamız lazım. Burada e, büyük YouTuber'lar olur yani şöyle e, drag yaparlar şöyle. Ondan sonra e, böyle şey olur. Böyle clutch yaparlar işte, onu yapabilirsiniz. Benim elim yara, şu an yapamıyorum. Şu an e, e, şuna da cevap verelim. E, hemen şöyle adamı öldürüyoruz. Ve öldüremiyoruz. Lag girdi bana. Şöyle hemen adamın base'ine gidip böyle Otokoşu nasıl yaparım? Kanka şu an şeyde değilim ki. Şöyle yatağını kırmaya odaklanıyoruz. Şöyle. Sanırım T-Launcher'dan girmiş arkadaş da soru soruyor. Ya da Andrcraft'ın Andrcraft nokta net'ten e, Andrcraft'ın launcher'ını indirebilirsiniz. E, o da, onun da herhalde bir sorunu var. Onu soruyor. Kanka şu an videodayım, olmaz ki şu an. Şu an olmaz ya. Başka zaman gel. Hemen şöyle adamı e, yine şey yapalım. Ben düştüm kendim. Hemen şöyle gidelim. Hop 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 hop. Şöyle hemen. Kanka ne yapıyorsun? Kanka kanka sal ya. Kırayım işte. Neyse adam e, nedense atıldık yine. M L G Rush da böyle arkadaşlar. Hemen şey yapayım. E, hemen diğer oyunumuza geçelim. M L G Rush Türkiye'de tek bu arada popüler. Şimdi e, çoğu kişinin aradığı bu Bridge sunucusuna bakıyoruz. Bridge ne oluyor? Hemen göstereyim. Bu da Türkiye'de tek bu arada. Bridge sunucusu e, girdiğimizde hemen bizi böyle bir lobisi karşılıyor. E, burada çapraz bridge var. Normal bridge var ve bir tane bilinmeyen oyunu var. Sizce ne bu? Yorumlara yazın. Tartışalım. Hemen girince böyle açık olana bize e, iki tane altmış dört blok veriyor. Bloğu marketten satın alabiliyorsunuz. Düş-, düşme efektlerini satın alabiliyorsunuz ve bize tahta kazma veriyor. Amacımız ne? Şu an God Bridge yapamayacağım. O yüzden gidelim hemen şöyle Speed Bridge'le. Böyle gidiyoruz ve e, şurada timer ve e, kaç blok koyduğumuz yazıyor. Hemen şöyle gidelim. Bitirmek için tam biz otuz iki blok falan koyuyoruz God Bridge'de. Gittiğimizde bizi buraya geri ışınlıyor ve beş coin hesabımıza ekliyor ve Andrcraft deneyimi alıyoruz. Gerçekten çok güzel bir sunucu. E, Telebridge, e, Godbridge, Moonwalk yapabilirsiniz. Herkes zaten böyle sunucular arıyor. Hemen şöyle diğer oyunumuza geçelim. Hub yazalım. Şöyle ikin, e, dördüncü oyunumuz ise hemen gösteriyorum. Op Skyblock. Bu Op Skyblock <clears throat> şu günlerde Andrcraft'ın en çok oynanan oyunu, zaten görüyorsunuz doksan iki kişi ve e, Op Skyblock ne oluyor? Op Skyblock geldiğinizde hemen şöyle spawn yazalım, geri dönelim spawn'a. Ee, Op Skyblock açtığımızda bize direkt şey karşılıyor. Ee, bizi lobisi karşılıyor. Lobide e, bu arada şu günlerde Yağız LOL var. O yüzden size hemen başlayınca kit veriyorlar. Mesela Yağız ya Yağız LOL yazınca direkt kit veriyorlar. Bunları veriyorlar. Envanterimdeki falan çok güzel. Gerçekten alabilirsiniz. Yağız LOL'le fotoğraf çekinmek isteyenler falan buraya gelebilir. İşte e, gelince burada vote kasası var. Event kasası var. V I P kasası var. Site kasası var. Spawner kasası var.
Hemen şöyle yan tarafa gidelim. Ne varmış sunucusunda? Borsa durumu var, dolar var, altın var, bitcoin var. Ala, dolar alabiliyoruz, altın alabiliyoruz, bitcoin alabiliyoruz. Burada kara borsacı var. Ee, burada market var, burada kitler var, burada kredi market var. Hatta belki kitler de yazıyordur, yok. Ee, yazı tura var, burada oyunları var, kazı kazan var. Jackpot var, bunu ne, ne bilmiyorum, siz bakarsanız. Işınlanma yerleri var, rütbeler var. İşte böyle ondan sonra e, kitimizi aldıktan sonra Yağız Lol'un üzerine dokunup ya da böyle slash Yağız Lol yazdıktan sonra evet, adamıza gidiyoruz. Böyle bir ada karşılıyor. Burada bir ağaç var. Burada e, crafting table, fırın var. Burada sandık var. üç tane elmas blok stack veriyorlar. Burada da kardeşimiz var. Ada kardeşimiz. Ee, buna da iyi bakalım. Aa, gitti lan aşağı. Rahmetli ot yemeyi severdi. <coughs> Burada ne olduğunu bilmediğim bir şey var. Ve bir sürü event etkinliği oluyor. Mesela rulet oluyor. Mesela para yatırıyorsunuz. Size başladığınızda para veriliyor. T L kurundan. Onun yatırıp böyle rulet oynayabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel e, rulet ödülleri var. Ondan sonra skin değiştirme ödülleri var. Falan filan, cidden çok güzel. E, bunu e, anlarsanız bana da yorumlarda yazın. E, ondan sonra işte e, böyle bir sürü altın milyon veriyorlar. Spawner veriyorlar. V I P kasası veriyorlar. V I P tagı veriyorlar. Bakın üzerimde V I P yazıyor şu anda. Ee, böyle bir adada başlatıyorlar. Tarlamız oluyor. Gerçekten çok güzel bir Op Skyblock, yani Skyblock'un daha da gelişmişi, Türkiye'nin en iyi Skyblock server'ı diyebiliriz. Ee, bir sürü özelliği falan var. Hemen şöyle diğer oyunumuza geçelim. Diğer oyunumuz ise Faction sunucusu. Şu anlık bakımda ama gerçekten güzel bir sunucu. Zaten e, CraftRise ve son oyuncudan bilenler bilir. Burada Arena P V P'miz var. Şu anda bakımda. Burada da bilinmeyen bir yeni gelecek oyunumuz var. Sizce ne? Yorumlara yazın. Bu arada Andrcraft aslında e, son oyuncudan önce Squid Game'i çıkaracak bir sunucuydu. Çıkaramadı. O yüzden e, son oyuncu onu geçti. E, hemen şöyle diğer oyunlarına bakalım. Faction var, gösterdim. Op Skyblock gösterdim. Ay girdik yanlışlıkla. Pardon. E, sonra Bridge var. E, Türkiye'de ilk ve tek arkadaşlar bu. Skywars var şu anlık bakımda. Ee, çok güzel bu da. Sonra M L G Rush var, göster gösterdim size. Fast Bed Wars var. Türkiye'de ilk ve tek yazıyor. Ee, gerçekten sonuncu ve CraftRise'ın Bed Wars'u gibi çok güzel. Gerçekten şu sıralar e, hileler de azaldı zaten. Hackerlar falan filan. O da çok iyi. Arena P V P'miz var. Arena P V P'de hızlı oyun dereceli, derecesiz parti var. Build U H C, Skywars, Survival Games, Sumo, Classic, No Debuff, Combo, Spleef ve benzeri modları mevcut. Şu anlık o da bakımda e, ve Clutch var. Onu da göstereyim. Sonra burada Analobi var.
Discord'ları var. Discord'larına katılıp A C artı olabilirsiniz. Burada web sitesi var. E, H T T P andrcraft nokta net. Oraya giriş yapıp e, ayrıcalıklardan falan destek e, açabilirsiniz. E, bir sürü gerçekten çok güzel bir sunucu. Bayağı kaliteli bir sunucu Türkiye'de. Türkiye'nin en güzel sunucularından biri. Premiumsuz. E, lobisini de zaten çok güzel görüyorsunuz. Andrcraft yazıyor yukarıda falan. Arkadaşlar video bugünlük bu kadar olsun. Ben sunucuyu beğendiyseniz gelip oynayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.